Merhaba, bugün size biraz kendimle ilgili bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Siyaset dışında olan konulardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ben ve kardeşim ve aile fertlerim son senelerde çok büyük hırsızlıklara maruz kaldık. Malımız, mülkümüz gasp edildi, çalındı. Bunu bütün dünya biliyor. Yapanlar kimler? Ama ben yeri gelmişken bu konuşmam sırasında bu isimleri bir defa daha elebaşlarını sizlere hatırlatmak istiyorum. Motorola, Vodafone, Sabancı ailesi, Şahenk, Şahenkler, Aydın Doğan ve Doğanlar, Nihat Özdemir ve yandaşları. Bunların yanında daha birçok insan. Toplam elli bir kişi. Bunların hepsi şu anda Fransa'da görülmekte olan dünyanın en büyük davası altmış sekiz milyar dolarlık bir davayla yargılanıyorlar. Davacılar ben Cem Uzan ve kardeşim Hakan Uzan. Şimdi bu beyler için artık ticari hayatlarında çaldıkları malların bedelini ödeme vakti geldi. Peki size bunun niçin anlatıyorum?